Merhaba Leyuha kanalıma hoş geldiniz. Bugün J on'dan TikTok videoları izleyeceğiz. Trigger Era'dan sonra, daha doğrusu Era'nı şu an içindeyiz zaten. M V C falan da çıkacaktır diye düşünüyorum. Dilerseniz geçelim mi izleyelim. Daha fazla Trigger hakkında veya J O bir hakkında video istiyorsanız video beğenerek yorumlarda bunu yazabilirsiniz. Kanalıma da abone olursanız sevinirim. Let's go. Ay ne oldu bir dakika. Ha. Şarkı fena bu arada ya. Şu kısım özellikle. Ay. Uuu, fena ha. Değişik yani böyle açık ortamda. Yani dışarıyı ben çok seviyorum genellikle ya. Çıkı çıkı çıkı. Çıkı. Ay çok iyi değiller mi ya? Wow. You so nice. Ah fena ya. Her koşulda çok iyiler. Bu aralar Rookie'ye bayağı yükseliyorum bu arada. Stare stare stare. Ah. Bu kim be? Who is that? Rihita. Ne oluyor oğlum, bu ne ya? Nereye girdik? <laughs> Oo. Oo, bayağı iyi lan. Ne bu, koreosunu falan mı yaptı? Bu ne yaptı? Çok iyi lan kadın, oha. Ne? Like you so nice. Fena. Koreografi o kadar güzel ki yemin ediyorum. İnsan izledikçe daha çok izleyesi geliyor ya. Nice yani, nice. Şey gaga. Uuu, starry starry starry. Uuu, çok iyi değil mi lan? Wow. Aa, iKON'dan Bobby mi? Bobby, Bobby. Yeah. Tiger. <laughs> Bobby'ye bak. <laughs> Çok tatlı. Tiger. Aa, Bobby. Çok şeker ya. Gender. Wow. Nereye gittik oğlum? Biz hangi aralara gittik? Ne oluyor? Özledim ya.
Die. Ah, çok tatlı. I got the number. Oh yeah, I got it. Oh yeah. Uuu, bu ne zaman ya bu? Cihan yakın zamanda bir şeyler olmuş belli de. Mavi şoseyi biliyoruz yani, mavi şoseyi şu anki yer olduğunu. Uh! <laughs> Sky ya. Wow. I'm the crown tiger. Çok tatlılar. Şarlara bak. Au! Yeah yeah. Tiger. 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 I'm in love. Bu ne, nereye gitmişler? Tigers. Ne bu? Bir şeyler bir takımın falan şey mi yapıyorlar? Hanshin Tigers. Ne bu? Allah Allah. Böyle bir takım mı varmış acaba? See me in the crowd, tiger. Tiger. Au! Yeah yeah. Çok iyi ya. Maskotu da beğendim bu arada. Tiger. Tiger'cılık yapıyorlar ya. I'm the tiger. Oo, oğlum. Hep de o kadar çok farklı yerler ki. <laughs> Arkadakilere bak. <laughs> Yeah yeah. Adamların neşesine bayıldım bu arada ya. Çok enerjikler. <laughs> Bu kim lan? Bir dakika. Moto Fujioka. Senin yanından Tiger. <laughs> Geliyor geliyor. <laughs> Çok tatlılar. Ace ya. Şeye benzettim ya. Chainsaw Man'deki bizim ana karakter var ya, ona benzettim çocuğu. Kim mi? Dori Sakurada Official. Okey. Takımıya bak. Herkes de fotoğraf bir şeyler yapmış ya. Ne bu, oyunda diziyle filmle alakalı falan mı acaba? Oradaki insanlar falan mı acaba?
Au! Tiger. Aa, diğer reis de geldi buraya. Allah'ım. I'm the crown Tiger. Pam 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 pam. Çok tatlılar ya. Ben J on'la BE:FIRST artık yan yana görmek istiyorum abi. Mümkün müdür? Yeah yeah. Yeah. Ne oluyor lan? Allah, Ruki'ye bak, deli ya. I'm the crown Tiger. Bu kim lan arkadaki, anlamaya çalışıyorum ben de, bakıyorum bir saattir bu ne diye. Amy on the crown Tiger. Tiger. Yeah yeah. Tiger. Tiger. Kral ya. Hmm, güzel güzel. Nice olmuş. Tatlı olmuş. Ne olduğunu anlamadım ama. Arkadakinin. Bu ne ya? Şeye mi gelmişler? Bir yere konuk olmuşlar galiba. Oo. Keigo'nun kıyafeti ne kadar iyi lan. Wow, gömleğine bayıldım bu arada. Yeah yeah. Tiger. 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 Reis ya. Kostümün hakkını vermiş kral. Neyse abi, videonun sonuna gelelim, daha fazla. Ah. Esnedim ben, pardon. J bir hakkında video istiyorsanız video beğenerek yorumlarda bunu yazabilirsiniz. Kanalıma da abone olursanız sevinirim. Kendinize bakın, görüşmek üzere. Bye.